Roket kemerle bir almışken bir combo yapalım bari birazdan. Biz kill'de değiliz dostum. Biz kombodayız. Komboda. Ben varım diyor. Ben roket kemer. Montagite mi yoksa ben varım diyor. Oo, full combo artı bir de double Q attım. Şöyle bir şey deneyeceğim. Daha adam değil. Yazdı yani. Onu yazdırttırdık. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Mısımcazlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Vallahi bu girişi yapmayalı yıllar oldu gibi hissediyorum. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. O hafta on gün oldu herhalde, bilmeyen de bayağı da, da bakmadım. Agalar, attığım son videoda zaten bilenler bilir. Ben az zekeret dinledim, ben hastayım dediydim. Dediğim gibi de ooo, hepsi de buradaymış ama. Dediğim gibi de ısım o zaman böyle yarı hastaydım neredeyse. Oradan flash atıp kaçarım abi. Malphite bir tane skill at da öldürelim. Anacını sattığım içime mi giriyor? Bu da Q'mu yemeyer la. Neyse. İtemle başladık oyuna. Hızlı base. Hısım yani anlamsız duygular record oldum. Ben videoyu çektim de zaten üç gündür bir hastaydım. iki gün yattım. iki gün üç gün video atmadıydım. Bir video atan agaların haberi olsun dedim. Videoyu attıktan sonra bir de kalkamayan yani ertesi gün tam şey oldum. Hasta oldum. Ertesi gün bildiğin bana bugüne ve erken git dedi hastalık resmen bana öyle konuştu. Langır lingirli konuştu yani. O yüzden bayağıdır yatalak durumda hastaydım hısım. İki gündür Allah'a şükür öyle bir kendim ayağa kalkabilir vaziyete gelmişim. O yüzden mutluyum. Bir tane farm ölsün de benim çargı level atlasın la amına kodum, ben çıldıracağım. Bir tane farm ölme diye hısım. Ölmüyorlar la onların yanına bak ne ne bak la sen. Vay konuşuyoruz diye seslenme, Batır'ın yüzde yüz X P'de kaldı şar. yüzde yüz bak, yüzde doksan dokuz da değil, yüzde yüz X P'de kaldı. Bak senin terbiyesizliğini affetmem ben bu arada, giriş yapıyorum videoya, cart ediyorum, cürt ediyorum. Benim canımı sıkma. Bunun işler onu hiçbir bilgim yok ya, bu jungle herhalde, bu gank atmaya gelmiş. Neyse. Dediğim gibi oldu sımcazlar. Öncelikle hepinizi çok özlerim. Beni özlediyseniz bir tane beğen atarak belli edebilirsiniz bunu. Hemen bir başlayalım ilk ağızdan. Çünkü algoritma piç olmuştur. Bayağıdır video atmadığım için bir izlenmelerimizin de şeyine mid leesin yapan sakince video oynayan dedim. Double mid, quadra mid, cart çurt var şu anda. Adam bana tek attı. Adam bana tek attı moruk, bir şey deneyen dediydim. Deneyesiye kalmadı. Yani bu videoda mekaniklerimiz öldü mü ölmedi mi onu test edeceğiz açıkçası. Urf'a girdim çünkü bayağıdır Lee Sin oynamam. Bundan önce bir iki el Lee Sin oynadım da Urf'ta oynamadım. Ranked falan girdim. Sessiz çektim bu videolarda. Bunları da üstüne bir hikaye anı carçurt anlatır. Seslendiririz, yabana gitmez yani.
Ya kendini bir bok mu sanıyorsun acaba orada beleşe iki üç kill aldın diye. Bir tane almış gerçi de. Durum vaziyet o şekilde ısım. Durum vaziyet o şekilde. Bir de altı olabilirsem ben bunu gelişine bir tane keserim bu da bu arada. Hah, oldum altı. Anacını sattığım arkasında duruyor adamın. Ha, o şekilde ha. Yorum yok. Kuleden bir tane ya kan. <laughs> Bir plate alalım şuradan. Bir beyin yak kombosu gelir mi buna hısım? Ne dediniz o işe? Yani Sylas benim ne adımı kaçırıyor onu da bir bilme ya. Mid'de ne oynar? Erkek gibi oynayacaksa gelsin mid'de çarpışalım amına koyayım. Kim kimi yerse. Langir lingir yapıyor yani. Bende kule var ama ayıp olmazsa hısım. Bende bir kule var yani. Bende bir kule var, adamı öldürdük de beni midin şu yakasından şu yakasına duvara çarptı. LoL'ü özlemiş miyim? LoL'ü özlemiş gibi durmuyorum hısım ya. Bilmiyorum. Nedense sadece sohbet muhabbet etmeyi özledim. Yani hasta olmak zordu hısım ya. Vallahi kolumu ağzıma götürecek, yemeğe yiyecek takadım yoktu. Çok şükür. Anacığım sağ olsun baktı bana. Baktı etti yani. Ailem baktı yani bana. Allah yokluklarını göstermesin diyelim. Aile her şeydir evlat diyerek. Aha. Vay. Adama milli piyango çıktı ya isim ne dediniz o işe? <laughs> Herife resmen milli piyango çıktı. Herifçik milli piyangoyu dedi bana verin. Adam arkamdan geliyor bu arada. Ben de milli piyangoyu bana bir ver. Ben böyle erken giden dedi adam. Vallahi öyle oldu bu iş. Sylas itinin bir beynini yakmamız yok musun caiz ya? Sylas it olanının. Malphite ultiyi koyduğunda Sylas bildiğin base'e gitti. Base'e. Base var ha rakipte. Oraya gitti Sylas. Aynen Sylas. Aynen Sylas ya. Senin tarif ettiğin caddelerde biz çok gezdik. Oraların numaralandırmasında biz çalıştık. Zamanında ırgatlık yapmışlığımız da var. Amelelik yapmışlığımız da var yani. Onun da bilgisini sana verelim. Sana onun bilgisini geçmemişler oyuna girmeden önce. Boş yapmaya başlayalım. Ve boğazım acıyor. Çok konuşur muyum, konuşmalı mıyım? Video da çekmeyeli yıllar olduğundan artık. Trilyon sene olmuş. O milattan önce çektik en sonki videoyu. Ne olur gelir hiçbir fikrim yok kızım.
Adam benim Q'yu yemeyen diye orada bildiğin dansöze dönüştü oyun. Herif orada bir anda Medusa'ya dönüştü oyun. Yılan kara yılana dönüştü herif. Bilemedim. Ermenek babıca dönüştü bir anda adam. Bilir misiniz siz Ermenek babıcı? Yılan kaçıranı. Ne bileceğiniz? Bilenler varsa yoruma yazsın. Bir combo mombo jumbo bir şeyler deneyelim ya. Bayağıdır combo da yapmadığımdan elimin ayarı kaçmıştır diye düşünüyorum ben. <coughs> Bir beyin yak yakarız. Yakarız. Aynen meşalem yakıyorum. Q tutma bizim ya. Niye öyle? Ya anan satı bırakın. Sattırıp da öyle attır bırakın öte bir yere. Herif ultiyi sıkasıya kadar ben varacağım yere vardım ben. <laughs> Eşin ultisine bak ta nereden geldi ona çarptı ben. Bu adam da vallahi neymiş ben. Eş tam sniper çıktısım. Bende durumlar o şekilde sımcazlar. Sizde durumlar ne var yok. Ne yaptınız benim yokluğumda? Adam akıllı söylen. Özlendik mi özlenmedik mi? Şura biri gelirse bir combo mombo deneriz. Fail oluruz olmayız. O ayrı bir meselenin konusu. O biri çıkıyorlar mı oradan la? Dojlayacağı yere koyuyordum aslında da. Şöyle bir şey deneyeceğim. Çabuk öl, ona gitmem lazım. Çok güzel düşündüm ama o ölmedi ya bu lan. Aa, yat aşağıya baba, bak güzel oynadık oradaki. Fikir güzel. Mekan güzel. Lee sikti yazdı adam. Daha adam Lee sikti yazdı yani. Onu yazdırttırdık. Fikir güzel, mekan güzel, combo da güzel. Adam öldürme de güzel. Paslanmamışım dedim bir anda orada. Böyle şunu bir satsa biz roket kemer satılıyor mu hala? Bir roket kemer malafatı dalga dümeni almadık mı şuradan ısım? O alışı yapmadık mı yani? Flash gelsin bir iki combo daha deneriz. Yine egzantrikliğimiz üstümüzden mi? Öyle de bir şey var. Şu nereye kadar atıyor, oraya kadar atıyor. Oraya geldin ağzına tüküreyim ben senin. Yamıldın gibi bir öyle götün bir bozardı gibi ama boz eşek gibi oldun ben sana onu söyleyeyim. üçte üç yapamadık, bizim adama kaldı biri. Sylas bir boz eşeğe döndü. Nereye etmiş la bunlar ısım? Kayıplardılar bunlar. Kayıpların elemanı mı olmuşlar? Kayıplar diye bir mahalle var da. Oranın elemanı mı olmuş bunlar? Bu da ora o kulenin altında iki tane azı kırılgana onlara zulüm etmiş oluyor orada da. Ben ona gidersem indi zulüm ne hallediliyor öğreteceğim. Ha, zulüm ediliyor ben sana öğretiverem kanki bekle. Böyle en basit kombomla öldüreyim seni. Bu kadar basit mi yani dersin. Bu kadarcık mı basit acaba bu iş dersin.
Heriflerin bildiğin eli götüne gitti ısım. Kanka sakin olun ha. Allah Allah, bir şey demedi. elli tane sütün yedik bu. Roket kemere iki yüz gold var. Bunu da bitirelim. Oynardık orayı. İki kişi olsalar oynardım bu arada. Aha, bizim eşvalla scripter mı sniper mı bilemedim. Attığı tutuyor. Hastalığın en sevmediğim yönü de hısım. Gece yatıyorum böyle, ben hasta olduğum zaman böyle yıkılırım. Resmen öyle yıkılma derecesinde hastalık, grip olduğumda kolumu bacağımı kaldıramam. Yemek yiyecek takadım kalmaz. Öyle bir yıkılış yaparım genelde. Abi gecede uyuyamam. Hani yıkıldın madem git uyu, uyuyamam da öyle kolum bacağım ağrır. Köpek eneği gibi sızlanırım. Köpek yavrusu gibi sızlanırım yani, gece uyuyamam hiç. O da çocukluktan kalan bir şeydir. Hatıradır. Nereye gitmiş o? Bu adam nereye gitti acaba? Neyse. Varacağı yere varmıştır. Zar uğurlar olsun diyelim. Aa, daha midden çıktı herif. Görülmem sanıyor acaba? Bir de exhaust. Yeni jig skill. Nereye etti? Nereye etti? Bizim jig skill vurmar mı yani? Ben adamla dalga geçiyordum bu arada. Füze hextech, roket kemer bilmem ne mikrodalga fırını ile dalga geçip öldürmeyi planlıyordum ama planlar çarşıya, çarşıdaki ilimonla pazara uymadı. İlimon çürük çıktı diyelim. Neyse, bu videodan sonra bu arada e, sizden gelenler part iki duruyor hala. Atmadım onu. Onu atacağım. Sizden gelenler part ikimiz var. Sözümüzü tutalım. Roket kemerle bir almışken bir combo yapalım bari birazdan. Bundan sonra başka bir video var. Başka bir video derken gene videoları sıklaştırıyız. İnşallah diyelim. İnşallah demezsen yolunda gitme işler. Adamın kavasına düştüm ben. Öldüren mille R mi atam kanka? R'yi sakınıyorum başkasına atam diye. Sylas A D min, A P min, Jart mın, Cürt mün yoksa Zort mun, Don lastiği min bilmem seni ben. Sen değişik bir elemansın ya. Heriflere Q atıyorsun da evreni terk ediyorlar. Şehri terk ediyorlar direkt. Neyse. Komboladığım adamı öldürdüm. <laughs> Roket kemerle de bir Montagül Fesvatonlu yeraltı yaptı kısım. Yapmadık demeyelim diye yaptım bunu da. Çok kombodan ziyade sohbete önem veriyorum bu video çünkü bu biraz daha iyileştim, haberiniz olsun. Hastaydım. Geliyon videosu olsun bizim için. Urf'ta olmasını istememin bir sebebi de kombolara elimiz tekrardan alışacak mı? Kombolara bir tık elimizi alıştırmak için. Deneyelim, egzantrik şeyler deneyelim. Denemezsen olmaz, hiçbir şeycik olmaz. Denemediğinde hiçbir şey öğrenemezsin.
İyi, onu da aldık. Güzel ısım. W Q yapıştırdık. Adamı kestik. Flash'ım vardı abi de. Roket kemer e, kaç saniyede geliyor acaba, onu dikkat etmedim hiç. Şurada bekler o adam. Daha bekler dedim. Gittim de kendim komboyu yedim. Çok da burnunu sokumayacağın bir şey ya. Şu gecenin götü üstümüzde olsaydı ölmezdik. Neyse. Bok gibi oynarız ama yirmi kilimiz var. Ben de anlam veremedim bu oyuna da. Master Yi bitirdi ısım bu oyunu ya. Vallahi bitirdi bu oyunu. Gençler yüreğim el vermedi. Bir maç daha atalım dedim. Bir de Muay Thai iyisini atalım. Isım Muay Thai bir farklıdır illa. İlla Muay Thai'nin tadı bir farklıdır. Bir iki montak daha çıkar. beş on dakikada buradan tıkırarız. Yolumuzu bulalım yani. Öteki video az kısa olacak gibiydi. Zoraki'yi uzatmanın bir alemi yok. Oo, ora kalabalık bu oyun.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിൽ.
Körler sağırlar birbirine ağırlar yapıyorum ben bu arada. L B'li mekanı bulduk çünkü Malphite mide oturdu gitti de ora. Ada taşı gibi oturdu mide. Bu ne kanka la? Bu ne? Bunun bir minyona çarpsa durmar, bir şey etme. Adam yarı canımı aldı o skill'i spamlarken. Oğlum benim Q neye tutum la? İyi kanka, ölmen siz asla ölmen. <clears throat> on tane ignite attık. Cehennemi yaşattı herifler bize. Bildiniz mi o atışları? Bu atışları bildiniz mi yani? Hastayken bolca TikTok izledim. TikTok'ta ne kadar ucube varsa repliklere ağzıma pelesenk oldu. Pelesenk oldu, peleseyi bozdu yani. O stil bir e, TikTok olayları yaşadık. <clears throat> Aynısı. Ne dediniz o işe siz? Ya bizim Şayvan'a farm yapmaya girmiş kanka. Farmville vardı eskiden Facebook'ta. Farmville'da farm yapardın. Ula tamam altı levelde kuşa kartala dönüş yani, anladım da. Bir bok ye ya. Bir bok ye, üstüme koştu adamlar sana bari vurmaya çalışsın. Aman abi yani iki versus bir oynuyor. Bizim adam bir bakıyor orada aman abi yani etlikçi bir, bir, bir şeyler yiyip batırı, bir şeyler kesip batırı bilmem ne. İyi var ya, adamları bir harcavdım mısın? Yargılavdım adamları. Beni öldürdüklerinin şeyine bir yargılavdık adamları ısım. Neden ne etmeyen bu işi ben? Bizim adam yalnız e, kartal modunda kaldı, fark ettiniz. Bunu kuleyi de iç ettik. Kuleyi de bir iç fıstık haline getirdik yani. Herifler kulenin altında bekle, arada bir kavalarını keler gibi çıkarıp bana bir tek atıyorlar oradan. Bota gidiyorum ben, sikerler bunlarla mı uğraşıp atacağım?
Oo, full combo artı bir de e, double Q attım. Fark ettiniz mi onu? Fark edenler hemen like'a yapıştırsın. Full damage on diğer altı çıktı. Bir de double Q çıktı aradan yani. beş altı tane combo yaptık. Anneni anneni çağır hadi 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 uzaktan skill atmaya devam etsen. Bu el skoru dönmeyer. Bir iki çıtırından combo çıkarabilirsek onları koyarız ya. Öteki elin devamına.
Neyse.
Lee Sin'le Urf e, birazcık kumar hısımcığım. Hani karşıya gelen hero'ya bağlı. Lee Sin'le Urf'tan alacağın zevk. Düzgün hero gelirse oynan. Gelmezse bakıyorsun Ahmet'in buzağıları gibi. Ahmet'in buzağıları gibi bakıyorsun. Birini bari öldürebildim. Fiora'daki hıza baksa amına koyayım bir de ghost almış. Şöyle bir adam dede refleks moruk. Predict atmaya çalışıyorum güzel bir şey çıksın videomuza diye. Adam dede ül fesvat yani. Fucking dedi adam. Roket kemerle de bir iki combo yapalım da öyle bitsin oyun biteceği amına koyayım ya. Bunu öldürem de öyle lan bari öleceğiz. Ben girebiliyor muyum buna? Girememiş. Nice. Bir roket kemerli combo daha yapıştırdı kısım oraya. Hanemize hayırlı olsun da. <laughs> Biz kill'de değiliz dostum. Biz kombodayız. Komboda. Ben varım diyor. Ben roket kemer montagitem yoksa ben varım diyor. Suyumuzu içelim, boğazım acıyor. Öksürük bir öyle tam çat ekleş oldu. Gitme her yanımdan ya. Niye öyle hısım? Bilemem ben bu işi. Ben bu işi bilemedim yani. Bu adamlar hısım et bana split at. <laughs> Oyunu bitir diye o gameplay'i sergile diye yalvar <coughs> yalvarıyorlar. Gebereceğin. Gebereceğin yani. Hısım böyle bir hızından bir video olsun bu da. Gene güzeldi. Bir iki combo yaptık. Sohbet ettik. Cart ettik. Curt ettik. Videoyu beğenip yorum yaparsanız destek olursunuz. Biraz daha iyi olduğum sürece videolara devam edeceğiz.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。